Kadınların gözdesi, vitrinlerin yıldızı ajda bileziklerde oldukça fazla tercih ediliyor. Peki ajda bileziklerin fiyatı nedir? Hemen soralım.
on gram ajda yirmi iki ayar bileziklerde kırk dokuz bin T L civarında.
üç tane aldım diyelim. Ne kadar ödeyeceğim?
iki yüz on altı bin T L efendim.
Son dönemde ajda bileziklerden daha sonrasında Madonna kolyelerde oldukça meşhur oldu ve sosyal medyada büyük yankı uyandırmıştı. Şimdi ben de hemen bir tane Madonna kolyeyi taktım.
Doğu ve Güneydoğu tarafında daha çok tercih ediliyor.
Peki Madonna kolyenin fiyatı ne kadar?
Bu üzerinizdeki on dört ayar iki yüz yetmiş iki bin lira tek halinde. Set olursa set halinde de üç yüz elli bin lira, dört yüz bin T L civarında.
Hem çeyrek altın alayım hem de bileklik takayım derseniz de böyle çeyrekli bileklikler var.
Burada altı tane çeyrek bileklik var. elli bir bin lira sadece çeyrekler tutuyor. Bu etrafları da yirmi iki ayarından dolayı bunlar da altı yedi gram civarında geliyor. otuz bin lira da bu tutuyor. Yani seksen seksen beş bin T L civarında şu gördüğünüz bileklik tutuyor efendim.